Oyunun puan sistemi ve piyonlar arası etkileşim şu şekilde tasarlanabilir. Puan kazanma sistemi. Birinci nesne kartlarının puanları. Her nesne kartının kendine özgü bir puan değeri vardır, örneğin kalkan 3, kılıç 4 gibi. Oyuncular, tahtaya yerleştirdikleri nesneler üzerinden bu puanları kazanır. Bazı nesneler, stratejik konumlarda yer aldığında, örneğin bonus alanlarındaki karelerde ekstra puan sağlayabilir. İkinci dönüşüm kartları ve hamle bonusları. Dönüşüm kartları kullanılarak gerçekleştirilen hamleler ek puan kazandırır. Örneğin, ejderha formu ile saldırı gücü artarken, başarılı bir saldırı sonrası rakibin nesnesini etkisiz hale getirmek ek puan kazandırır. Bazı dönüşümler risk içerir, başarılı dönüşüm hamleleri büyük bonus, başarısız olanlar ceza puanı getirebilir. Üçüncü karışıklık kartları. Karışıklık kartları, oyunun akışını değiştiren durumlar yaratır. Oyunun belirli turlarında karışıklık etkileri, örneğin kaos fırtınası ya da kaderin oyunu ile rastgele bonus veya ceza puanlar eklenir. Dördüncü alan kontrolü ve bonus puanlar. Tahtada stratejik konumları, merkez veya bonus alanlar gibi ele geçirmek oyuncuya ek puan kazandırır. Özel karelerde yer alan nesneler, oyunun son puanlamasında ekstra çarpan görevi görebilir. 5. Puan hesaplama. Her turun sonunda oyuncuların yerleştirdiği nesnelerin toplam puanı, dönüşüm ve karışıklık hamleleri ile elde edilen bonuslar eklenir. Oyun bitiminde tüm turların puanları toplanır, en yüksek puanı elde eden oyuncu kazanır. Piyonlar arası saldırı ve etkileşim. Birinci saldırı hamleleri. Piyonlar, dönüşüm kartlarıyla saldırı moduna geçebilir. Örneğin, ejderha formu, yıldırım formu veya canavar formu gibi kartlar sayesinde piyonlar rakip oyunculara saldırabilir. Saldırı sonucunda, rakibin tahtadaki nesnelerine veya piyonunun savunma gücüne etki edilir. Başarılı bir saldırı, rakibin puan kaybetmesine veya rakibin konumundaki stratejik avantajın azalmasına yol açar. İkinci savunma ve karşı hamleler. Rakip saldırılarına karşı savunma dönüşüm kartları, örneğin kalkan formu veya zırh formu kullanılabilir. Savunmayı güçlendiren hamleler, rakip saldırılarının etkisini azaltır, böylece rakipten gelecek hasar minimize edilir. Üçüncü etkileşim sonuçları.
Bir piyonun rakibe saldırması, rakibin o turdaki hamlelerini etkileyebilir ve o tur sonunda puan farkları yaratır. Aynı zamanda, bazı saldırılar tahtadaki nesnelerin yer değiştirmesine ve bonus alanların kontrolünün değişmesine sebep olabilir. Piyonlar, saldırı ve savunma hamleleriyle tahtadaki konumlarını güçlendirirken, puan farkları üzerinden oyunun galibi belirlenir. Bu sistem, oyunculara hem saldırı hem savunma arasında stratejik denge kurma imkanı verirken, nesne yerleştirme, dönüşüm ve karışıklık hamleleriyle zengin bir oyun deneyimi sunar. Aşağıda, oyunda kullanılan 30 nesne kartıyla gerçekleştirilebilecek saldırıların örnek puan değerleriyle birlikte nasıl puan kazandırabileceğini detaylandıran bir liste bulabilirsin. Bu puan değerleri, oyunun dengesi için tasarlanmış örnek rakamlardır, oyun kurgusuna ve denemelere göre ayarlanabilir. 1. Kalkan. Saldırı yöntemi, savunmayı yansıtarak rakibe minör karşı saldırı yapar. Saldırı puanı 2. İkinci Kılıç. Saldırı yöntemi, doğrudan keskin vuruşlarla rakibe saldırır. Saldırı puanı 4. Üçüncü Büyü Kitabı. Saldırı yöntemi, güçlü büyü dalgaları oluşturarak rakibin savunmasını zayıflatır. Saldırı puanı 3. Dördüncü Hız Ayakkabısı. Saldırı yöntemi, ani pozisyon değişikliğiyle beklenmedik saldırı başlatır. Saldırı puanı 2. 5. Kristal. Saldırı yöntemi, enerji patlaması oluşturarak saldırıyı güçlendirir. Saldırı puanı 3. 6. Harita. Saldırı yöntemi, rakip piyonların zayıf noktalarını açığa çıkararak planlama avantajı sağlar, dolaylı saldırı desteği. Saldırı puanı 1. 7. Anahtar. Saldırı yöntemi, rakibin savunma mekanizmasını kırarak saldırıya zemin hazırlar. Saldırı puanı 2. 8. Zırh. Saldırı yöntemi, savunmayı yansıtıp rakibe karşı küçük bir darbe verir. Saldırı puanı 2. 9. İksir. Saldırı yöntemi, tüketildiğinde sonraki saldırıda ekstra güç sağlayarak rakibi yıpratır. Saldırı puanı 3. 10. Çekiç. Saldırı yöntemi, ağır vuruşlarla rakibe doğrudan yıkım etkisi yapar. Saldırı puanı 4. 11. Tuzak. Saldırı yöntemi, rakibi hazırlıksız yakalar, savunmasını kırıp hasar yaratır. Saldırı puanı 2. 12. Yıldırım.
Saldırı yöntemi, elektrik dalgasıyla ani ve yıkıcı bir darbe indirir. Saldırı puanı 5. 13. Zaman Saati. Saldırı yöntemi, rakibin avantajlı hamlesini geri alarak saldırı fırsatını tersine çevirir. Saldırı puanı 2. 14. Büyülü Ayna. Saldırı yöntemi, rakibin saldırısını yansıtarak ona ait gücü tersine çevirir. Saldırı puanı 3. 15. Sonsuzluk Taşı. Saldırı yöntemi, geniş alana yayılmış yoğun enerji patlamasıyla rakiplere yıkıcı hasar verir. Saldırı puanı 6. 16. Gizemli Küre. Saldırı yöntemi, rastgele enerji patlamasıyla hedef bölgedeki rakip nesneleri etkisiz kılar. Saldırı puanı 4. 17. Kule. Saldırı yöntemi, alan kontrolü sağlayarak, etki alanı içindeki rakiplere toplu saldırı başlatır. Saldırı puanı 4. 18. Mızrak. Saldırı yöntemi, keskin ve odaklanmış darbe ile tek hedefe saldırır. Saldırı puanı 3. 19. Savaş Bayrağı. Saldırı yöntemi, moral ve birlik etkisiyle koordineli saldırıları destekler. Saldırı puanı 2. 20. Gölge Pelerini. Saldırı yöntemi, gizlilik avantajıyla pusuya geçip savunması zor bir saldırı düzenler. Saldırı puanı 3. 21. Alev Küresi. Saldırı yöntemi, ateş temalı patlama etkisiyle belirlenen alanda yüksek hasar verir. Saldırı puanı 5. 22. Yıldız Tozu. Saldırı yöntemi, sihirli parlaklık yayarak rakibin savunmasını kısa süreliğine zayıflatır. Saldırı puanı 2. 23. Gökyüzü Anahtarı. Saldırı yöntemi, rakibin savunma alanlarını açığa çıkarıp saldırıya zemin hazırlar. Saldırı puanı 2. 24. Sihirli Yıldız. Saldırı yöntemi, fırlatıldığında zincirleme etkiler yaratarak çoklu hedeflere saldırır. Saldırı puanı 4. 25. Ejderha Dişi. Saldırı yöntemi, güçlü vuruşla rakibin savunmasını delip geçer. Saldırı puanı 5. 26. Rüzgar Tılsımı. Saldırı yöntemi, rüzgar etkisiyle rakip nesneleri savurur, onları saldırıya açık hale getirir. Saldırı puanı 3. 27. Kutsal Kitap. Saldırı yöntemi, ilahi güç patlaması yaratarak rakip piyonlara zarar verir. Saldırı puanı 4. 28. Canavar Özü.
Saldırı yöntemi, yüksek riskli, devasa yıkım gücüyle rakip bölgelere büyük hasar oluşturur. Saldırı puanı 6. 29. Yılan kartı. Saldırı yöntemi, zehir etkisiyle rakip piyonları savunmasız bırakır ve sonraki saldırılara zemin hazırlar. Saldırı puanı 2. 30. Altın Madeni. Saldırı yöntemi, kaynak kontrolüyle rakip savunmasını zayıflatıp pusu saldırısı başlatır. Saldırı puanı 5. Bu puanlar, oyuncuların nesneleri kullanarak gerçekleştirdikleri saldırıların oyuna katkısını ölçmek için tasarlanmıştır. Aşağıda, oyundaki dönüşüm, transformation ve karışıklık, chaos kartlarının örnek puan değerlerini ve hangi durumlarda bu puanların kazanılabileceğini detaylandıran bir liste bulabilirsin. Unutma, bu puan değerleri oyunun dengesi için örnek olup, testlere ve tercihlere göre ayarlanabilir. Dönüşüm kartları, toplam 15 adet. Dönüşüm kartları, oyunculara hem saldırı hem savunma hem de stratejik avantajlar sağladığından, hamlenin başarısına göre puan kazandırırlar. Kartlar 3 kategoriye ayrılır. A. Saldırı dönüşüm kartları 5 adet. Kılıç formu. Özellik, oyuncuya doğrudan 4 saldırı bonusu kazandırır. Kazanılan puan, başarılı saldırıda 4 puan. Mızrak formu. Özellik, yakın dövüş saldırılarında ekstra etki sağlar, 3 saldırı bonusu verir. Kazanılan puan, etkili bir darbe ile 3 puan. Alev formu. Özellik, alan etki saldırısı yaparak rakip nesnelerin etkisini bastırır. Kazanılan puan, patlayıcı etkiyle 4 puan. Ejderha formu. Özellik, efsanevi saldırı gücüyle rakibe yıkıcı darbe indirir. Kazanılan puan, yüksek etki sonucu 5 puan. Yıldırım formu. Özellik, ani ve güçlü saldırılarla ekstra hamle imkanı tanır. Kazanılan puan, hızlı ve etkili saldırıda 5 puan. B. Savunma dönüşüm kartları 5 adet. Kalkan formu. Özellik, savunmayı güçlendirip, rakip saldırısını yansıtır. Kazanılan puan, başarılı savunma sonrası 3 puan. Zırh formu. Özellik, alınan hasarı azaltır ve rakip saldırılarına karşı direnç sağlar. Kazanılan puan, etkili koruma durumunda 3 puan. Gölge formu. Özellik, geçici görünmezlik veya savunma avantajı sunar. Kazanılan puan, rakip saldırısından kaçınarak 3 puan. Büyülü ayna formu. Özellik, rakibin saldırısını yansıtarak onun hasarını tersine çevirir. Kazanılan puan, yansıtılan saldırıdan 4 puan. Kutsal form.
Özellik, ilahi koruma sağlayarak kısa süreli ekstra savunma ve puan artışı verir. Kazanılan puan, güçlü savunma durumunda 4 puan. J. Özel dönüşüm kartları 5 adet. Zaman formu. Özellik, aynı turda ek hamle yapma veya rakibin hamlesini geri alma imkanı sunar. Kazanılan puan, stratejik geri dönüş sağlandığında 3 puan. Anahtar formu. Özellik, tahtadaki kilitli alanları açar, rakibin savunmasını kırar. Kazanılan puan, başarılı alan açma durumunda 3 puan. Harita formu. Özellik, gizli bonus bölgeleri ortaya çıkarır, stratejik avantaj sağlar. Kazanılan puan, ek bonus alan kontrolünde 2 puan. Kristal formu. Özellik, kombinasyonlarda ekstra etki ve enerji patlaması yaratır. Kazanılan puan, doğru kombinasyonla 3 puan. Canavar formu. Özellik, yüksek risk, yüksek ödül stratejisi sunar, devasa saldırı gücü verir. Kazanılan puan, başarılı yıkım hamlesinde 6 puan. Karışıklık kartları, toplam 10 adet. Karışıklık kartları, oyunun akışını aniden değiştiren, kaos yaratan hamleler olup, rakiplerin planlarını bozma veya kendi avantajını artırma amacı taşır. Etkileri durumunda, aşağıdaki puanlar kazanılabilir. 1. Ters düz. Özellik, hamle sırasını tersine çevirir, rakiplerin beklenmedik hatalar yapmasını sağlar. Kazanılan puan, etkili kullanıldığında 3 puan. İkinci yer değiştir. Özellik, iki oyuncunun piyonlarını veya nesnelerini yer değiştirir, dezavantajlı konumda olan rakibi zora sokar. Kazanılan puan, avantajlı pozisyon sağlandığında 2 puan. Üçüncü zaman yolculuğu. Özellik, bir önceki turdaki hamleleri geri alır, stratejiyi bozarak rakibi şaşırtır. Kazanılan puan, rakibin hamlesini etkisiz kılarsa 2 puan. Dördüncü çift hamle. Özellik, oyuncuya ardışık iki hamle yapma imkanı tanır, beklenmedik saldırılar düzenlenebilir. Kazanılan puan, ikinci hamlede başarılı olunduğunda 2 puan. Beşinci Kaos Fırtınası. Özellik, tüm tahtadaki nesnelerin yerlerini rastgele değiştirir, kaos ortamı yaratır. Kazanılan puan, rakipler ciddi dezavantaj yaşarsa 4 puan. 6. Kuralları yeniden yaz. Özellik, oyun kurallarında geçici değişiklik yaparak, belirli karelerde bonus puan etkisi ekler. Kazanılan puan, avantajlı durum yaratıldığında 3 puan. 7. Bütünleşik değişim.
Özellik, tüm oyuncuların ellerindeki kartlar karıştırılır, beklenmedik stratejik avantajlar elde edilir. Kazanılan puan, uygun zamanlamada 3 puan. 8. Sınır kayması. Özellik, tahta sınırları geçici olarak kayar, oyuncuların erişim alanlarını değiştirir. Kazanılan puan, stratejik bölge kontrolü sağlanırsa 2 puan. 9. Kaderin oyunu. Özellik, her oyuncuya rastgele bonus veya ceza uygular, şans faktörüyle oyunu lehine çevirir. Kazanılan puan, avantajlı sonuç alındığında 3 puan. 10. Anında karışıklık. Özellik, oyun anında tahtadaki tüm nesneler ve piyonlar rastgele yeniden düzenlenir, kaos finali oluşturur. Kazanılan puan, son puanlamaya belirgin etki ederse 4 puan. Bu puan değerleri, oyuncuların dönüşüm ve karışıklık kartlarını ne zaman ve nasıl kullandıklarına bağlı olarak kazanabilecekleri stratejik bonusları temsil eder. Hem saldırı hem de savunma ve kontrol amaçlı hamlelerde, doğru kartı doğru zamanda kullanmak, oyunun galibini belirlemede kritik rol oynar.